Hola, bienvenidos a las clases de español. ¿Cómo estáis? Yo estoy muy bien. En esta lección controlamos las tareas de la lección 38. Merhaba, İspanyolca derslerine hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bu dersimizde 38. dersimizin ödevlerini kontrol edeceğiz. Bir kısaca hatırlayalım, biz 38. dersimizde ne yapmıştık? 38. dersimizde önemli bir konu işlemiştik. Pronombres personales complementos directos, yani doğrudan tümleç olan şahıs nesne zamirleri ve bu da bizim dilimizde ismin belirtme haline bir yakınlık gösterir demiştik. Bu anlamda bunu detaylı inceleyebilmek adına bir takım şemalar çıkartmıştık ve aynı zamanda demiştik ki bir öncekinden farklı olarak, yani dolaylı tümleç olan şahıs zamirlerinden farklı olarak doğrudan tümleç olan şahıs nesne zamirlerinde işin içine nesneler girer demiştik. Konuya daha derin bir bakış açısı kazandırabilmek için öncelikle doğrudan dolaylı ne anlama gelir, lisanlarda niçin doğrudan dolaylı gibi bir takım ifadeler kullanılır, bunları açıklamıştık. Ve aynı zamanda bu kullanımların dilin kendi diyalekleri içerisinde bir takım değişkenlikler gösterebileceğini, zaman zaman kural olmasalar bile kural haline almışlar gibi ifade edilebileceklerine değinmiştik. Her zaman yaptığımız gibi puntos importantes diyerek önemli noktaların altını çizmiştik. Tümleç olan şahıs nesne zamirlerini dolaylı tümleç olan şahıs zamirleriyle kıyaslayarak, yan yana koyarak aralarındaki farkları daha iyi görebilmeye çalışmıştık. Konuyu biraz daha derinleştirerek tek tek ele alarak ben, sen, o ve biz, siz, onlar üzerinden ve aynı zamanda canlı ya da cansız varlıklar ya da somut nesneler ya da soyut fikirler üzerinden de nasıl kullanıldıklarına, hangisinin kullanıldığına dair bir takım noktalara değinmiştik ve aynı zamanda şahıs zamirinin belirtme halinde tekrarının kullanılabileceğini tıpkı diğer örneklerimizde olduğu gibi a mí, a ti, a él, a ella, a nosotros, a vosotros, a ellos, a ellas gibi kullanımlara sahip olabileceklerine değinmiştik.
Bir takım örneklerle konuyu pekiştirmeye çalışmıştık ve bu örneklerimiz içerisinde bilhassa nesne zamirlerinde hangisinin birbirinin yerini tuttuğunu devam eden cümlede ya da bir önceki cümlede ya da ardından gelen cümlede hangilerinin yerini tuttuğunu belirtmek adına bir takım işaretlerle ve altlarını çizerek bu nesne zamirlerinin öneminden bahsetmiştik. Cansız varlık, kavram ve soyut ifadelerde en çok karıştırılan zamir grubuna değinerek bunlarla ilgili hem tekil hem çoğul örneklerden yola çıkarak biraz pekiştirme yapmış ve eril dişil olma durumlarına göre hangisini kullanacağımıza dair bir takım noktalara değinmiştik. Belirtme halindeki şahıs zamirini ya da nesne zamirini mastar fiilin sonuna eklemeyi söylemiştik. Mastar fiili nasıl kullanıyorduk? Eğer bir yardımcı fiilimiz varsa, örneğin poder gibi bu konuyu gördünüz. Bu durumda mastar kalan bir fiilin sonuna biz şahıs nesne zamirlerini getirebiliriz demiştik. Ve o şekilde bazı örneklerimize de değinmiştik. Konuyu unuttuysanız lütfen videoyu tekrar ediniz, dersi tekrar ediniz. Yönelme halini ve belirtme halini nasıl ayırt edeceğim sorusu akıllara gelebilir diye bunları tek tek açıklamaya çalışarak hangisinin bir cümle içerisinde dolaylı tümleç olan şahıs zamiri, hangisinin bir cümle içerisinde belirtme hali olan şahıs veya nesne zamiri olabileceğine biraz değinmiş ve derinlik kazandırmaya çalışmıştık ve bunlarla ilgili tekil ve çoğul örnekler vermiştik. Konu içerisinde yaygınlıkla karşımıza çıkan bir şeyi bilmek, bir şeyi bilmemek, bunu biliyorum, bunu bilmiyorum. Yaygın kullanım kalıbına değinmek adına bazı örnekler vermiştik. Lo sé, no lo sé gibi bunların günlük hayatta çok fazla kullanıldığını biliyorum, bilmiyorum ya da bunu biliyorum, bunu bilmiyorum kalıplarının günlük hayatta çok sık kullanıldığını da altına çizmiştik. Ve ödevler dediğimizde her zaman yaptığımız gibi ödevlerinizi videonun yorumlar bölümüne ve veya defterinize yazınız demiştik. Ve tabii her ikisini de yazarsanız ne kadar güzel olur. Boşluk doldurma ödevimizdi. Bu ödevimizi yaparken ben inanıyorum ki hepsini doğru yaptınız. Yine de önemli olan bazı noktaları belirteceğiz. Ola ki derste söylemeyi unuttuysam diye ödevler esnasında yine bir iki küçük noktaya değinmek isterim. Birinci ödevimizin birinci sorusunda El niño quiere una pelota demiştik ve bir boşluk bırakarak quiere demiştik. Buraya bir nesne zamiri gelmesini istemiştik. Şimdi çocuk ne istiyor? El niño quiere una pelota. Çocuk bir top istiyor. Peki pelota, top dişil midir, eril midir, tekil midir, çoğul mudur? Dişildir ve tekildir. Una pelota'dır. Bu durumda benim burada kullanacağım nesne zamiri la quiere'dir. Yani onu istiyor. Buradaki la pelotayı Yani top nesnesini simgeler. Quiere dediğimiz zaman da çocuğun istediğini belirtmiş oluruz. La quiere, onu istiyor. Ve ikinci sorumuzda el profesor lleva el libro, yani hoca bir kitap taşıyor demiştik ve bir boşluk bırakarak lleva demiştik. Yani onu taşıyordu istediğimiz cevap. Burada onu dediğimiz nesne zamirini getirmek için hangi ifadeyi kullanacaktık? Lo ifadesini. Niçin böyle? Çünkü el libro tekil eril bir örnektir. Tekil eril örneğin yerine gelecek olan nesne zamiri de lo'dur. Lo lleva, onu taşıyor. La mujer trae el plato demiştik. Yani kadın bir tabak taşıyor, tabak getiriyor ve sonra bir boşluk bırakarak demiştik ki trae. Yani burada getirmemiz gereken neydi? Lo trae olacaktı ve lo da burada el plato'yu simgeleyecekti. Dördüncü sorumuza baktığımızda dördüncü sorumuz bir boşlukla başlıyordu ve quiero a Carmen pero ella no demiştik. Boşluk bırakmıştık, sabe demiştik. Yani bir şeyi bilmek, bilmemek kalıpları ile ilgili bir örnekti. Şimdi burada arkadaşlar aslında la, yani la quiero a Carmen çok mantıklı görünmekle birlikte Carmen ismini, yani özel ismi doğrudan verdiğimiz için la kullanmanıza gerek yoktur. Yani bir şahıs nesne zamirine dönüştürmenize gerek yoktur. Doğrudan quiero a Carmen, Carmen'i seviyorum. Ne olmuş? A Carmen, yani Carmen'e sevgisi yönelmiş. A yönelmesi var. Quiero a Carmen, Carmen'i seviyorum. Pero ella, ama o bunu bilmiyor diyeceğiz. Ne yapıyorduk biz? Bilinmeyen durumlar varsa, soyut fikirler varsa genel kullanım lo'dur demiştik. Pero ella no lo sabe. Ama o bunu bilmiyor şeklindeydi. Şimdi ben burada la'yı kullanmak istersem ne yapacağım derseniz, yani Carmen'in altını çizerek bir tekrar yaparak, hani a mí me gusta, a ti te gusta gibi tekrarlar yapıyoruz ya. Peki böyle bir tekrar yapmak istersem, şahıs nesne zamirini kullanmak istersem ne yapacağım diyebilirsiniz. Bunu şu şekilde kullanabilirsiniz. La quiero a ella. Bakın bu durumda olur. La quiero a ella. Onu seviyorum. La da, a ella da onu demiş oluyoruz. Her ikisinde de onu demiş oluyoruz. La da şahıs zamirini kullanmış. A ella'da da bunun tekrarını, yani repetisyonunu yapmış oluyoruz. La quiero a ella. Onu seviyorum. Pero ella no lo sabe şeklinde kullanabilirsiniz. Birinci cümlemizde ise neden gerek yok dedik başta la kullanmaya? Çünkü a Carmen diyerek zaten çok açık bir biçimde işaretlemişim Carmen'i ve bir özel isim kullanmışım. Bu durumda tekrar la diyerek onu zamirleştirmeme gerek yok. Özellikle indike etmişim. Zaten altını çizmişim Carmen'i sevdiğimin. Ama a ella deseydim la quiero a ella şeklinde kullanım olabilir. Bu şekilde olur.
Beşinci sorumuza baktığımızda las frutas están en el árbol. Yani meyveler ağaçtadırlar. El árbol yani ağaç onlara sahip diyeceğim. Ağaç onlara sahip. Bu durumda ne diyorum? Şimdi las frutas olduğuna göre dişil çoğul el árbol las tiene. Ağaç onlara sahip. Este coche no me gusta. Bu araba benim hoşuma gitmedi, gitmiyor. Bu durumda ne kullanacağım nesne zamiri olarak? Este coche dediğime göre ve coche eril olduğuna göre, el coche olduğuna göre bunu istemiyorum diyeceğime göre no lo quiero diyorum. Este coche no me gusta. Bu araba benim hoşuma gitmedi. No lo quiero. Onu istemiyorum. Sabes la verdad, pero no dedik, boşluk bıraktık, dices dedik. Yani dedik ki sabes la verdad, gerçeği biliyorsun. Pero, fakat no la dices, yani onu söylemiyorsun. Nedir bu onu dediğim? La verdad'tır, gerçeği. La verdad dişildir, gerçek, dişil bir kelimedir. La verdad, buradaki la da bir kavram zamiri yerine geçer, soyut bir kavram zamiri yerine geçer ve la verdad diye belirttiğim için la kullanırım. Diyebilirsiniz ki ama hocam siz derste soyut kavramlar için çok zaman lo denir dediniz. Evet, eğer kavramı bilmiyorsak, bakın İspanyolca'da bilinmeyen, eril ya da dişil olduğu bilinmeyen bir durum söz konusuysa referans genelde eril alınır. Ama burada la verdad demişim artık, kavramın dişil olduğunu biliyorum, kavramın ne olduğunu da biliyorum. Gerçek kavramından bahsediyorum. Ve gerçek kavramı la verdad, dişil olduğunu da biliyorum. Bu durumda benim tekrar no lo dices diyerek onu erilleştirmeme gerek yok. No la dices, onu söylemiyorsun. Queréis llegar al aeropuerto? Havaalanına mı varmak, havaalanına mı gitmek istiyorsunuz? Ne diyoruz boşluk bıraktıktan sonra? Podemos llevar allá, sizi oraya götürebiliriz diyeceğiz. Sizi şahıs zamirini kullanmak için ne diyorum? Os podemos llevar allá, sizi oraya götürebiliriz. Hay muchos libros ahí, orada çok kitap var. Ve diyeceğim ki şimdi onları buraya getirir misin? Puedes traer dedik, bir boşluk bıraktık. Hatta o boşluğumuzu da biraz bitiştirdik fiilimize. Neden? Bakın iki fiilim var. Fiillerimden biri çekime girmiş. Çekime giren, zaman bildiren fiilim hangisi? Poder, puedes olmuş. Ama diğeri mastar kalmış. Traer olarak kalmış. Bu durumda ben mastarın sonuna nesne zamirini getirebilir miyim? Getiririm. Ve derim ki puedes traerlos aquí. Puedes traerlos aquí. Ve 10. cümlemizde de las camisas son buenas. Gömlekler güzel, gömlekler iyi.
Ve diyeceğiz ki onları almak istiyorum. Quiero comprar dedik ve hemen dibine, hemen yanına bir boşluk bıraktık. Bu durumda ben tekrar nesne zamirini getirebilir miyim mastar kalan fiilin sonuna? Getiririm. Çünkü burada iki fiilim var. Querer ve comprar. Querer çekime girmiş, quiero demişim. Artık burada benim istediğim belli. Ne yapmak istiyorum ben? Satın almak istiyorum. Satın almak dediğim zaman almak, mekmak, comprar, mastarla kalmış. Bunun sonuna las getirebilir miyim? Getiririm. Quiero comprarlas. Umarım faydalı olmuştur bu ödev sağlama videomuz. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, desteklerinizi katıl butonuyla göstermeyi unutmayınız. Kanalımı sosyal medyada ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Başkalarının da İspanyolca öğrenmesini sağlayabilirsiniz. Ne diyoruz? Hasta pronto. Yani en kısa zamanda görüşmek üzere arkadaşlar. Ciao. Ciao.